Dedim. Sen, ben korkuyorum dedi.
Neydi?
Sen neden korkuyorsun bana söyle. Ben çıkayım dedim.
Evet.
Hayır dedi. Öyle bir isim vereceğim bir şey yok. Ne olur dedi. Evini bozma dedi bu sefer. Şimdi bak ben bir şey söylediğim zaman yaparım. Benim karakterimi biliyorsun. Ben dedim sıkıntılıyım. Benim iki parça eşyam neredeyse ben orada oturmayı. Tamam evini bozma dedi. Ne olur 3 ayda mı kalamazsın dedi. Fakat ben kendimi bir bak ben namaz Kur'an-ı Kerim'e el basarım.
Aa.
Bugün varım yarın yokum. Orada kızım niye böyle söylüyorsun? 3 ayla da olacak dedim. Kabul edemem. Neden? Sıkılıyorum. Bak evime gidiyorum dedim. Durdum 10 gün 20 gün. Bir ay 2 ay hep kalıyorum. Tuğyan da bilir, Yağız da bilir. Bende de gelir. Bana da devamlı gelir.
Peki neden korkuyordu sizce?
Söyleyemedi. Ben de dedim ki seni böyle birileri mi tehdit ediyor? Ben çok dedi sen bende yatarken dedi geldi ya şeyden Aksay'dan. Kapıyı kapama dedim.
Ne?
Kapama. Bu kız hep hastanedeydi. Birisi doğum yapıyordu. Kapıyı kapama. Ben dedim arada sırada zikir çekiyorum gelip bakıyorum. Rahatlıktan uyuyorum dedi. Ona kim alkolik diyorsa benim karşıma çıksın. İnsan gibi bugün bir lokma çocuklar kullanıyor. O içki kullanıyordu. Bir lokma içip yatıyordu.
Peki hala hanım şimdi size şunu söyleyeceğim. Yani diyorsunuz ki aslında benim onunla kalmamı istedi çünkü korkuyordu. Yani yaz ayında bir korku gelmişti. Belki de Tuğyan'dan korkuyordu. Olabilir mi?
Demedi. Ben iftira atamam. İsim vermedi.
Evet. Kim olduğunu söylemedi.
Namazı kim kılıyormuş? O göz varmış. Namaz dedi, bir şey söyledi.
Ben namaz kılıyordum. Yağız gözden gözetliyormuş evi.
Kim gözetliyormuş?
Kamera, kamera işte.
Kamera.
Tamam, kameradan kim
Tuğberk gözetliyor.
O zaman gördüm.
Tuğberk.
gözetliyormuş? Yani Güllü Hanım'ın kamerasından bahsediyorsunuz.
Ya hala, Allah kabul etsin deyince biz Gül yemek yapıyor. Bu kim dedim Gül. Yağız dedi, o da bakıyor dedim ilk şeyden. Aa, her
Uzaktan bileşim var.
Ha, yani
taraf dedim kamera.
Evet.
kamera Yağız'da da Tuğberk'te de açık olduğu için Tuğberk oradan izliyormuş sizi, öyle mi?
Evet.
Evet.
Allah Allah.
Oradan konuşabiliyor da.
Ağustos'tan bahsediyorum. Ben o zaman gördüm.
Çok pardon.
Ondan önce gittim, öyle bir kamera falan bir şey yoktu.
Tuğberk o kadar her dakika izliyorsa o geceyi de izledi mi acaba?
Onu ona sorun. Ben bilemem.
Resmi yanlış yere mi attı acaba?
Bir dakika. O gece de izlemiş olabilir.
Tabii ben yoktum. Yani o çocuk ona da dedi verdim şifreyi dedi. Ben anlamıyorum. O da dedi bakıyor dedi. Ben de dedi öyle fişlere mişlere bana ya şurada dedi boş fiş var telefonunu takarsan oraya tak dedi. Pek de telefonu takmadım gibi bir şey. Ne fişe ellerim sadece.
Yani şundan bahsediyor. Kameraların fişini hiç çekmeyin diyor. Asla istemiyormuş. Korkuyormuş bu kadın.
Evet kız ellemiyordu. Tuğyan falan çekmiyordu.
Kameraların fişini çekmeyin diyordu.
Hayır. Hiç kimseye iftira atamam. Hiç kız ellemedi. Zaten o hastanede
Bakın çok önemli. Şu an konuşan kişi Güllü Hanım'ın öz halası.
Ve kendisi diyor ki aslında yazında korkuyordu.
Evet.
O yüzden de beni çağırdı. Bende kalmasını yani istedi. Yani Güllü Hanım'da kalmasını istemiş. Ve Tuğberk'i
Temeli yaşa dedi bana. Hayatında hiç dememişti.
ve son dönemde korkmaya başlamış. Neden korkuyordu? Belki de Tuğyan'ın ona yapabileceklerinden korkuyordu.
Anlatamadı. Ben yalan söyleyecek değilim.
Anlatamadı.
Kimseye iftira atamam. Ben de dedim ki biraz bende kal. Bu evde oturma. Madem buradan mı dedim ki. Hayır, burada annem de yaşadı diyor.
Şimdi ben size tekrardan döneceğim.
İlk dedim ki
Bir hatta kalın. Kervan Bey. Kervan Bey düştü herhalde. Ne düşünüyorsunuz? Tekrar bir birazdan telefon bağlarız.
Esra Hanım biz evdeyken de şey dedi Tuğyan, o arada kameraları Yağız izliyor ya. Dedi ki abla konuşmalarına dikkat et dedi, Yağız bizi dinliyor dedi.
Tuğberk bir şey söyleyeceğim. Tuğberk Yağız yani. <coughs> Sürekli bakıyorsa o geceyi de bakmıştır.
Bir yere de kaydediliyordur o.
Bir de şey var. Acaba kervana gelen mesaj yanlış yere mi atıldı?
Hangi mesaj?
Evet.
Anlık görüntü vardı ya. Hocam olabilir mi?
Olabilir tabii. Yanlış yere atmış da olabilir.
Abisini atacaktı. Anlık kervana attı. Silmiş de olabilir mi? Kervan Bey'e bir soralım bunu da.
Olabilir.
Yani bu kadar her şeyin peşinde şey çocuk bunlar yani. Her şeyi, annesinin kamerasını gözetliyor, şey gözetliyor. Her şeyi biliyor. Yani Tuğyan'ın geldiğinden sonra mı acaba bu kadına bir korku geldi? Kameralar takılıyor, bir şeyler
Evet.
Ya niye
yapıyor.
Evet.
Esra Hanım bir şey söyleyebilir
Evet.
korksun ki yani?
miyim?
Ortada kim var? Kim var ya? Korkması için kim var?
Hocam barıştıran zaten abisi. 3 ay içerisinde rahmetli Gül Hanım'a bir korku geliyor. Sahilde barıştırdı.
İşte ha ya niye korksun?
Ortalığı bulan abisi olduğu için kadın daha çok tedirgin oldu. Ya bu bariz açık ortada bir şey var.
Peki Bircan sen de bilirsin. Daha öncesinde annesiyle yaşamıyor muydu Tuğyan?
Yaşıyordu ama böyle sürekli değil.
Hı hı.
Sürekli değil. Yani annesinin evine gider, işte çok sıkılır ya da tartışır Gül ablayla, çıkar gider bir arkadaşında kalır.
Hı hı.
Yani günlük kiralık dairelerde kalırlar. O şekilde bir hayat.
Peki Kervan'la bir ev tutmuşlardı. O evi ne zaman boşalttılar?
Yazında ama çok hatırlamıyorum. Yani mesajlarımda vardır şu an.
Hı hı. Yani Nisan Mayıs gibi mi?
Haziran sonu.
Yani Haziran mıydı?
Haziran'dı. Siz şeye gittiniz kaldınız.
Mayıs gibi olması lazım.
Hiç bilmiyorum Esra Hanım. Onun için bakma. Benim tarihlerle ilgili şey yani böyle bir hatırlayamamak gibi bir durumum var benim.
Şimdi aslında bakın şöyle oluyor, ben söyleyeyim.
Ama
İlk Nisan Mayıs gibi o ev boşaltılıyor.
bakayım hemen.
Anneyle kavga ediyorlar. Anneye diyor ki seni eve almayacağım. Almıyor, 25 gün kadar eve almıyor ve 25 gün Tuğyan arkadaşlarında kalıyor.
O Sultan'da kalıyor işte. Dediğim büyük Sultan'da kalıyor.
Evet.
O süreçte.
Kervan Bey.
Efendim Esra Hanım.
Size bir şey soracağım. Hala da bağlandı, söyledi. Yüzük gerçekten ondaymış.
Evet.
Tuğberk hemen ikinci gün almış.
Onda değil mi? Ben Esra Hanım, ben bu kadını tanıyorum. Onların halası. Yılan da Tuğberk de dediler çaldı. Ben bilmiyorum çaldı çalmadı, ben bilmiyorum.
Ha, onlar çaldı dedi.
Orada da değildi.
Öyle mi?
Evet. Öyle dediler. O çalmış mı çalmamış beni ilgilendirmez yani.
Ha, onlar çaldı diye anlatmış. Peki kadının eline gidiyor. İkinci gün daha cenaze yeni olmuş. Hemen nişanlısını alıyor. Yüzük almaya gidiyorlar.
Evet.
Maşallah. Peki Kervan Bey, sizin Tuğyan'la evinizi ne zaman boşalttınız? Birlikte olan evinizi?
Mayıs.
Mayıs'ta boşalttınız.
Evet.
Mayıs'ta boşalttıktan sonra 25 gün arkadaşında kalıyor Tuğyan, değil mi?
Evet doğru.
Haziran gibi aslında Tuğberk barıştırıyor ve Tuğyan annesinde kalmaya başlıyor.
Evet.
Sonrasında da Ağustos ayında annesi halaya diyor ki ben çok korkuyorum ve işte bende kal demeye başlıyor.
19 Mayıs.
Sonrasında kamera taktırıyor ve aslında o zaman bu korku yeni başladı.
Yok, kamera eskiden vardı. Kamera bilmiyorum ne zaman vardı ama eskiden vardı.
Var mıydı? Yeni yeni taktırmadı mı?
Ekleme yaptırmıştı.
Ekleme yaptırmış kamera.
Hayır.
Ekleme.
Ben biliyorum kamera vardı ama nasıl orada bilmiyorum. Bir de eski Tuğberk'in elindeydi yani telefonlarda.
Bir şey söyleyeyim mi?
Hatta canlı konumun Güllü'nün rahmetlinin Tuğberk'in yanındaydı.
Bir şey söyleyeceğim size. Bence kadın hissetmişti. Gerçekten biliyordu. Kadın odasını kilitleyerek yatıyor. Halaya gidiyor. Korkuyorum diyor Ağustos ayında. Gel bizde kal diyor.
Evet.
Korkuyor kadın, korkuyor.
Esra Hanım, önemli bir şey söyleyebilir miyim? Hatırlıyor musunuz? Burada ilk gün şunu söylemiştik. Tuğyan'ın telefonda aradı. Biz kameranın kurulmuş olduğu firmayı aradık.
İlk gün akrabam dedi.
Tuğberk ne söyledi? Bir gün öncesi annem ölmeden aradım dedi. Sabaha karşı dedi, görüştüm. Peki Tuğberk oraya neyle geldi Esra Hanım? Elinde bir kamerayla, maket bir kamerayla geldi. Hafıza kartını nasıl dönebileceğini, nasıl kayıt aldığını tanıtımla geldi resmen.
Tabii zaten her şeyle uğraşan Tuğberk.
Peki bu firmayı niçin aradınız? Bu kameranın tanıtımı niçin geldiniz? Emniyet senin yolda, daha annen otopsiye gitmemiş morgda. Niçin seni arayıp hafıza kartıyla alakalı bilgi istedi? Yalan. Çünkü Tuğberk bütün görüntüler elindeydi Esra Hanım, telefon sisteminde.
Bütün görüntüler derken?
Bütün kameraların açıları telefonda izlenince kayıt alıyor ya belirli bir süre.
Evet.
Bütün her şey.
Bazılarını sildi mi diyorsun sen?
Evet.
%100 sildi Esra Hanım. Çünkü ilk paylaşımı kim yaptı?
Sildi diyorsun.
İlk ertesi gün Instagram'da Tuğberk Bey yaptı.
Peki Kervan Bey, siz Tuğberk'in bu konunun içinde yer aldığını düşünüyor musunuz?
Efendim. Yani ben kimseye günah almayayım ama bu adam sadece parayı düşünüyor.
Hı hı.
Ve ölene kadar, annesi vefat etene kadar nişanlıyla konuşmuyordu. Tuğberk'in nişanlısıyla.
Ha, nişanlıyla küstü. Sonra?
Bilmiyorum yani, ben böyle biliyorum, konuşmuyorlardı. Annesinden ev istiyordu. Diyordu ailesine bana para veriyor. Sen de biraz para vereceksin, ev alacağız biz.
Ha, Sena'nın ailesi para veriyormuş. Güllü Hanım'dan da para istiyordu ki ev alacağım yoksa aram bozulacak, öyle mi?
Evet. Evet evet.
Ha, neden şimdi Sena'ya yüzükler takıldı anladınız mı?
Azmettirdi, azmettirdi.
Sena'nın ailesi Sena'dan aslında Tuğberk para alıyorlardı.
Zaten bunlar mesajları da benden duruyor. Motoru da satışa vermişti.
Tamam, onu da alalım. Kervan Bey bir şunu söyleyeyim. Yani aslında
Ya Esra Hanım, bakın bakın, ben tıp cemiyeti değil. Ben şimdi geleceğim, konuşacağım size. Mesajları atmışım. Siz başka herkesi bağlanabilirsiniz. Ama beni bağlandığınız zaman bırakın ben konuşayım.
Heh.
Ben kendimi zaten zor ifade ediyorum.
Evet ama şimdi bakın Kervan Bey, siz başkasıyla ilgili bir şey dediğinizde hala hemen bağlanmak istiyor.
Lütfen. Ha. Başkası tamam, yarın onu bağlayın. Ben onu bakın ben demiyorum Esra Hanım.
Ama öyle olmuyor. Programı biz bilelim. Kervan Bey, programı nasıl yapacağımı siz söylemeyin lütfen.
Esra Hanım, şimdi bakın, şimdi Tuğberk ile alakalı ben kendim konuşacağım.
Evet.
Bağlanabilir. Her şeyde yalansa söylesin yalan. Ben yılan bana diyor, Tuğberk bana.